Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir FIFA Mobile videosu çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda oyun böyle. Burada ücretsiz bir paketimiz var yeni gelen. Ben de ilk kez görüyorum. Açılırsa. Anlık indirimli günlük paket ve güzel şeyler veriyor arkadaşlar. Of. Of, bunlar ne? Neyse hemen açalım arkadaşlar. Bir şey, çok güzel bir şey çıkacağını sanmıyorum. Evet, dediğim gibi. Yani nadir çünkü. Şöyle buradan çıkalım. Şuna basacağım. Tamam. Bir de şu bedavalığı açalım. Ücretsiz paket var arkadaşlar. Onu açalım. Ve iki üç şey yaptıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. on beş bin ve otuz avantaj puanı. Güzel arkadaşlar, güzel geldi. on beş bin iyidir ücretsiz pakete göre. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim takımım böyle. Böyle ben bayağı bir geliştim. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Etkinliklere girelim şuna bir. Bilmeyenler için ben göstereyim. Arkadaşlar burada böyle şeyler var işte. Ben bunlara çok girmiyorum ama maçlarda sana, size bir şeyler kazandırıyor. yetmiş beşlik oyuncu. Şimdi altın puanın ne olduğunu falan açıklayacağım. Mesela arkadaş nerede o? Ha, maden fişi nerede işe yarıyor? Maden fişi burada işe, işe yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maden fişi. Bunları açarak altın puanı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da e, buradan da alt, maden fişi kazanabiliyorsunuz. Buradan gezgin enerjisi, gezgin enerjisiyle de buradan maden fişleri kazanabiliyorsunuz. Ve bir de seyahat fişi var. İlk altın puanının ne olduğunu arkadaşlar, burada bin altın puanı kazandığınızda size Salazar adlı bir oyuncu veriyor. Altın puanlarını başka nerede kullanabiliyorsunuz? Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dört yüz altın puanı altı yüz bin var. Bugün sizinle beraber onu alacağız. Ve bir burada da seyahat fişini kullanıyorsunuz. Burada farklı farklı paralar verebiliyor. Oyun, e, oyuncu veya verebiliyor. Ve şehir önemli aşama. Burada da seyahat fişi harcadıkça iki tanesi daha seyahat fişi harcarsam ben bana bir tane seksen yedili Gureoza veriyor.
Gizli altında da maçlar var. Oradan da bir şeyler kazanıyorsun işte iki yüz altın puanı gittikçe. Ama arkadaşlar bunlar zor maç. Gördüğünüz gibi burada yüz on gen iki sıfır falan. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber şu altı yüz bini bir alalım. El Dorado. Arkadaşlar ben hemen biraz e, maden fişi kasarak geliyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Merhaba arkadaşlar, tekrar sizinle beraberim. Gördüğünüz gibi elli tane aldım arkadaşlar. Ben buradan biraz daha açıp altın puan kasacağım ve tekrar sizinle beraber olacağım. Görüşmek üzere, bay bay. Merhaba arkadaşlar, tekrar sizinle beraberim ve gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş tane altın puanımız var. Evet arkadaşlar, altı yüz binimiz hayırlı olsun. Bunu aldım ben şimdi. Gördüğünüz gibi altı yüz bin. Gerçekten güzel para. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir tane oyuncu bulup geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ama oyuncu almadım arkadaşlar. Şöyle düşündüm. Kadrom zaten yeterince iyi. Hangi oyuncu alabilirim diye düşündüm. Ama boş bir yer yok. Yani altı yüz bine şu anki kadromda bir oyuncu alamam. doksanlık alırım en fazla. O da bir milyonun altında kesinlikle yok. En azı bile bir milyon dört yüz bin, üç yüz bin falan. İşte bundan dolayı almadım arkadaşlar. Bir şeye bakacağım hemen. Tamam, seksen tane var. Şunu alayım o zaman arkadaşlar. Şunu alacağım aynen. Kimya geliştiricisi iki. Tamam arkadaşlar. Burada da böyle olduk. Arkadaşlar ne diyeyim? Bir dahaki de ben biraz daha para biriktirmiş olurum. Bir oyuncu alabiliriz. Ya da bir oyuncunun genini yükselt, e, derecesini yükseltebiliriz. Bilmiyorum yani. Hatta şöyle bir şey mi yapsak ya? Şimdi sizinle beraber Sal-, e, Lucas Perez ve Salazar'ı doksan gen yapmayı deneyeceğim arkadaşlar hemen. Bir bakalım. O bunun neredeyse zaten yapmışım. üç yüz elli üç bin. Ve hayırlı olsun arkadaşlar. doksan gen Lucas Perez. Arkadaşlar bu oyuncuyu gerçekten çok seviyorum. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Genimiz yükseldi mi? Hayır. Ama olsun. Kimyamız yükseldi. Şimdi bunu yapmayı deneyelim arkadaşlar. O kadar fazla istiyor ki. Oo bir. Arkadaşlar yetmiyor bu arada. Üzgünüm, yetmiyor.
Hemen arkadaşlar şuraya bakıyorum. Çünkü Salazar'ı bir gene atlatabiliriz. seksen dokuz yapabiliyorum arkadaşlar. Şu an onu fark ettim. Bir şekilde yapabiliyorum. Şimdi siz de göreceksiniz. Şunu da alalım hemen. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bir dakika daha bekleyin. Ve büyük ihtimalle oluyor. Takımım ve ödül al. Ve buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi sizi şaşırtacağım. Ve gördüğünüz gibi yüz otuz beş bin. Evet. Buradan yapacağız arkadaşlar. Oluyor. Evet. Buradan takıma giriyorum. Salazar'ıma basıyorum. Veya arkadaşlar şöyle mi yapsak? Trauner, Jedvaj veya Pena'yı mı yapsak ya? Neyse ben Salazar'ı çok seviyorum. Salazar'ı ve aynen ben öyle bir şey yapacağım. Hangisini yapayım? Pena'yı çok önemli, çok sevmiyorum. Jedvaj, Trauner, Sarvecic, Diego Carlos olabilir. Diego Carlos'u yapmayı düşünüyorum arkadaşlar kısaca. Boga'yı mı yapsam? Boga güzel bir kara oyuncu. Ben şey yapacağım ya arkadaşlar. Pena'yı yapacağım. Yok, Jedvaj'ı yapacağım, evet. Jedvaj'ı derece yükselteceğim. Jedvaj gerçekten seviyorum Jedvaj'ı. Bir dakika şunları çıkart. Bunlarla işim yok benim. Onları şeyde kullanıyorum arkadaşlar. Kadro koruma görevleri var ya. Onda kullanıyorum ve Jedvaj'da artık doksan gen. Of of of. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi ama doksan güzel gözüküyor. Mutluyum. Evet arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunun devamı için sizden iki like istiyorum arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.